Merhaba. Ağustos ayında sanayi üretimi aylık yüzde sıfır virgül dört arttı ancak temmuz ayındaki yüzde bir virgül yedilik düşüşü telafi edemedi. Çok uzun süredir daralma bölgesinde bulunan imalat P M I Eylül ayında da gerileyerek sektör aktivitesinin zayıf kalmayı sürdürdüğünü yansıttı. Analitik bilanço üzerinden yaptığımız hesaplamalara göre sekiz Ekim itibarıyla Merkez Bankası'nın brüt rezervleri yüz doksan iki virgül dokuz milyar dolara yükseldi. Altın fiyatlarında son dönemdeki artış brüt rezervlerinin yaklaşık yüzde elli üçünü altın olarak tutan Merkez Bankası'nın bilançosunda olumlu değerleme etkisi yaratıyor. Ekim ayının ilk haftasında gerçek kişilerin yabancı para hesapları bir virgül bir milyar dolar yükseldi. Bunun sıfır virgül sekiz milyar doları altın hesaplarındaki artış kaynaklıydı. Tüzel kişilerin yabancı para hesaplarındaysa sıfır virgül dokuz milyar dolar düşüş vardı. Şirketler euro hesaplarını bozdurdu. Yine aynı haftada yurt dışı yerleşiklerin hisse senedi, tahvil, eurobond ve swap piyasasından çıkışı sıfır virgül dört milyar dolar oldu. Bu hafta ons bazında altın dört bin doları aştı. Eylül başından bu yana yüzde on altı virgül sekiz yükselen altın fiyatlarında A B D'nin ilaç gibi bazı sektörlerde gümrük tarifelerini arttırmaya devam etmesi, daha önce anlaşma sağlandığı açıklanan ülkelerle uzlaşmazlıkların yarattığı belirsizlik ve A B D'de hükümetin ne zaman açılacağının belli olmayışı etkili. Fransa'da Cumhurbaşkanı'nın hükümet kurma görevi verdiği başbakan hafta içinde istifa etti. Fransa'nın erken parlamento seçiminden kaçınarak bütçe konusunda uzlaşmaya varacağı yönünde beklentiler bulunuyor. Fed'in Eylül toplantısı tutanaklarına göre katılımcıların çoğu yılın kalanında politikayı daha da gevşetmenin uygun olacağı görüşünde. Bu görüş yılın kalanı için iki adet indirim içeren nokta tahminlerle de uyumlu. A B D'de hükümet halen kapalı ve tarafların ortak bir paydada buluşmakta zorlandığı gözleniyor. Önümüzdeki hafta yurt içinde cari denge, hizmet üretim endeksi, merkezi yönetim bütçesi ve piyasa katılımcıları anketi açıklanacak. Ağustos ayında hem mal dengesinde hem de hizmetler dengesindeki iyileşme ile beş virgül bir milyar dolarlık cari fazla verileceğini tahmin ediyoruz. Tahminimizin gerçekleşmesi halinde on iki aylık açık on sekiz virgül sekiz milyar dolardan on sekiz virgül altı milyar dolara gerileyecek. Hazinenin nakit denge verilerini kullanarak yaptığımız tahmine göre on iki aylık bütçe açığının G S H oranı yüzde üç virgül yediden yüzde dört virgül bire yükselecek. on yedi Ekim Cuma günü piyasa kapanışının ardından S and P'nin kredi notu değerlendirmesi bekleniyor. Not ve görünümde değişiklik beklemiyoruz. Yurt dışında A B D'de enflasyon açıklanacak. Ayrıca I M F ve Dünya Bankası'nın yıllık toplantıları takip edilecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.